Kesiyorsanız en profesyonel araç pen tool aracı. Bunda kusursuz kesimler yapabilirsiniz. Ne kadar çok yaklaşırsanız o kadar iyi ayrıntıyla çalışırsınız. Özellikle bayanlarda kesim saçlarından dolayı zorlaşıyor. Çünkü dağınık saçlar ve saçlar ve saçlar var ve aralarında diğer arka plan gözüküyor. Bu şekilde pen tool aracı ile kesim işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakıyorum mesela saç böyle dağılmış. <clears throat> Daha fazla ayrıntıyla çalışmaya gerek yok. Giderse de gitsin, ne yapalım. Maksat burada eğitim, öğretmek. Bunları yaptıktan sonra zaten siz profesyonel olarak yapabilirsiniz. Evet, tüm resmi bu şekilde yapıyoruz. Şu an kol kısmındayım. Size parça parça gösteriyorum. Kollarda herhangi bir hareket olmadığı için direkt düz kesim yapıyorum. Evet, bu şekilde. Evet, etrafını tamamen çizdim. Buradan da birleştiriyoruz. Şimdi yalnız böyle çizdikten sonra şu araları almayı unutmayın. Araları da hemen hızlı bir şekilde alalım. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane aralık kaldı. İşte bayanların saçlarından dolayı çıkan zorluk bunlar.
Evet. Aldıktan sonra hemen Make Selection diyoruz. Burada resim yüksek çözünürlükte olduğu için eğer detaylı çalışmışsanız bir ya da iki girmenizi tavsiye ederim. Evet, bunu seçtikten sonra şuradaki kilit işaretini görüyorsunuz. Bu layer yani katman olmadığını gösterir. Hemen çift tıklıyoruz. Bunu katman olarak gösteriyoruz. Ve buradan layer veya cut diyoruz. Şu an resmi kestik. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen arka planı çıkarıyorum. İşte resim kesildi. Net gösterilmesi için hemen arka planı boyayalım. İşte resim bu şekilde kesiliyor. İşlem biraz uzun oluyor ama gayet kaliteli sonuçlar alabiliyorsunuz.